Onu. Ben onu bayağı tanıyorum.
Ben bilmiyorum.
O yüzden söylüyorum.
Yazgül'üm ben bilmiyorum. Rabbim ne hakkında hayırlıysa onu versin. Ben başka bir şey demem. Ben artık
O da doğru. O da doğru.
insanlara güvencem hiç kalmamış dünyada. Çünkü neden? Hepsi menfaat peşinde, hepsi günlük yaşantı peşinde. Ben öyle insanlarda değilim. Beni büyüten bir annem babam var. Onlara asla saygısızım olmaz. Onun için herkes yazabilir, çizebilir.
Nereye gittin Onur?
Şarja koydum ya. Telefonumun şarjı bitti de şarja taktım telefonu. Arkadan.
Yazgül o resmi Diyarbakır'da mı çektin?
Evet evet orada çekti.
Bu arada Güllü ablamızı kaybettik. Çok sahnesini severek izlerdim. Florya'da giderdim.
Allah bütün sanatçı büyüklerimize rahmetle anıyorum. Mekanları cennet olsun.
Evet, bütün ölmüşlerimizin mekanı cennet olsun. Allah'ım hepsinin mekanlarını cennet etsin. Diyor ya bizim daha hikayemiz bitmedi. Onun için arkadaşlar yazışmamıza, tarzımıza, konuşmamıza, ağzımızdan çıkan laflara lütfen dikkat edelim. Rica ediyorum. Ölümlü dünya. Onun için birbirimizi kırmayalım, birbirimizi üzmeyelim, birbirimize değer verelim. Yani fani bir dünya. Yani saçma sapan bir platformda hiç kimse kimseyi bilmezken hikayesini kırıcı olabiliyor, üzücü olabiliyor. Bunları bence yapmamak lazım.
Aynen. Boş Onur boş işte.
Yani sizden ricam.
Bu resmimi koydum arkadaşlar. Diğer resmimi kaldırdım. Onlar dedi kaldır, ben de kaldırdım.
Bu daha güzel hayat.
Yeni video yapacak Onur. Ne videosu? Tövbe estağfurullah.
Ya ne boş yapıyorsunuz arkadaşlar.
Aşkım bunlar ne diyor?
O video bunlara boş versen bunları.
Peki ben size bir şey söyleyeceğim. Ben o kadar salak mıyım? Bir dakika dur, yanlış anlama lütfen. Onur.
Yok.
Lütfen beni yanlış anlama.
Yok, sıkıntı yok.
Tamam. Ben onunla nikah kıymayana kadar, tamam, benimle nikah kıymayana kadar asla ben ne onunla birlikte olurum. Ne de onunla yan yana gelirim. Ne de onunla konuşurum. Ben ona dedim. WhatsApp'ta konuştuk. Bana nikah kıyacak sonra. Eğer bir şey olursa diyecek ki kendi eşine yapmış. Bu sefer onun namusu oluyor.
Herhalde canım ya.
Değil mi? Nikah eş demek.
He, ama Arkadaşlar bu nikah Evet.
Namus demek. Doğru mu? Ama onun öyle bir karakteri yok yok. Ben onu az çok tanıyorum.
Arkadaş
O öyle bir insan değil.
Ve şöyle söyleyeyim arkadaşlar.
Asla öyle bir şey yapamaz. Ben inanıyorum buna.
Allah nasip ederse nikahtan sonra eğer böyle saçma sapan kim yorum yazarsa hak he, aynen hak, evet, hakkınızda
Herkes ne diyecek? Beni bu sefer suçlamaz ki onu suçlar. Doğru mu? Gece nikah kıydı kıza. Eşine yaptı. Bana dedi ona eşiyim eşim. Bir düşün.
evet, yani insan hayatını aldığı kadına nikah kıyıyorsa onun namusu oluyor. Ki ben de namusuma laf söyletecek en son adamım. Eğer kim laf ederse, eğer kim de böyle saçma sapan bir yorum yaparsa ben neler yapabileceğimi az çok tahmin edebiliyorsunuz.
Nikah ne zaman demiş şey sürpriz olacak size sürpriz yapacağız. Söyleme onu size sürpriz yapacağız.
Sürpriz arkadaşlar. Tarihi söylemeyeceğim. Biz yayın açarız zaten. Büyük ihtimalle yayın açılır.
Aynen. Herkes bütün Türkiye'nin gözünün önünde yapacağız.
Yani ben burada boş konuşmayı sevmiyorum.
Siz de göreceksiniz.
Evet.
Gizli saklım yok. Çünkü ben fenomenim. Her şeyi yayında biliyorsunuz. Her şey sizin gözünüzün önünüzde olacak. Balaya da gideceğiz. 40 gün 40 gece düğün yapacağız.
Allah nasip ederse. Tabii ki de. 40 gün 40 gece olmasa da 41 gün 40 gece olabilir. <laughs>
Bunu bana yapar. Ben ona inanıyorum. O bana yapar.
Vallahi arkadaşlar yaparım namusuma ve hepinizi de davet ederim.
Bir de o